Bugün sizlerle beraber akıllı çay bardağı oynayacağız. Hemen geçelim. Biliyorsunuz bu da Akinator'un bir değişi. Aklımızdan ne gibi bir nesne tutalım? Bu arada bunu zaten eski bir izleyiciyseniz benden değil, Furkan Yaman'dan bilebilirsiniz. Ben de ilk ondan öğrendim zaten. Hemen başlayalım. Ne tutayım aklımdan? Kavanoz tuttum hadi. Bir şey yiyilip içilebilen bir şey mi? Ya. O ne lan? Şey yiyilip emin değilim. Ortalama bir mutfakta bulunabilir mi bu şey? Evet. Büyüklük olarak mikrodalga fırın. Yani boyutu değişir bunun.
Galiba. Dem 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 dem. Heyecan müziği yaptım. Biraz gerginliği tırmandırayım diye.
Evet, gerçekten ya. Mikro. Emin değilim diyeceğim. Kırmadan ya da kesmeden bir kola şişesine sokulabilir mi? Hayır.
Ya sen hala benim aklımdaki şeyi bulamayacağımı zannediyorsun değil mi?
Evet.
Öyle öyle. Öyle öyle. Sen dur. Sen dur.
Dur. Genellikle dört köşesi vardır. Hayır. Sapı yok mu? Hayır. Evet. Hayır, cebinde mi diyor? Hayır, yanlış yapmışım. Hayır. Kırılmadan katlanabilir mi bu şey? Hayır, kırman gerek. Bir yatak odasında ne arıyorsun lan? Kavanoz. Hayır.
Sen düşün düşün. Otur.
Genellikle beyaz renkte mi bulunur bu şey? Hayır. Evet. Bu şeyin deliği var mı? Evet. Bu şeyin genel kapağı var mı? Evet. Metalden tutmakta hayır, camdan. Bu şeyin içine bir şey konulur mu? Evet. Yok. Banyoda tuvalette bulamazsın. Hayır. Belki bulunur. Emin değilim. Bu şeyi kullanırken elde tutman gerekir mi? Tabii ki. Camdan yapılmış. Evet. Evet.
Şimdi sorulara verdiğim bütün cevapları düşünüyorum, özümsüyorum ve bak bakalım doğru bilmiş miyim?
Gönder.
Gönder. Oldu paşam. Bilemedin. Kavanoz oğlum. Kavanoz.
Tamam, itiraf ediyorum. Bilemedim. Ne kadar zor sordun ya. Hayır, anlamıyorum. Çok mu çay içiyorsun da böyle zor şeyleri akıl edebiliyorsun?
Evet.
Bana bir şans daha versene. Bak bu sefer bileceğim.
Tamam.
Gerçekten. Şimdi sen aklından bir şey tutuyorsun. Ben de onun ne olduğunu 20 soruda biliyorum. Ama bak, tuttuğun kelime herkesin bildiği bir şey olsun ha. Böyle kimsenin bilmediği özel bir isim ya da bir şehir olmasın. Tamam? Hadi başlayalım.
Tamam. Lollipop tuttum. Öf. Nereye yapıyorum bunu? Evet arkadaşlar, elde tutman gerekir mi? Hayır oğlum. Lollipop olur. Evet geliyor. Hayır. Tat, evet. Hayır. Yumurtadan küçüktür ya, evet. Suyla yıkanır mı? Hayır. Canlı. Hayır. Hayır. Evet. Hayır. Hayır. Ya şimdi lollipop'un aşağısına tutulan sapı var.
Basacağın zaman beni uyandırırsın.
Tamam, uyandırırım.
Bastın mı?
Basmadım.
Ha, basmadın mı daha?
Basmadım. Uyu sen. Hayır. Uyan. Kapağı var mı? Lollipop'un kapağı yoktur. Bu şeyin içine bir şey konulur mu? Hayır. Evet. Hayır. Pişirmeden yenir ki oğlum. Lollipop'u şimdi kalkıp niye pişirirsin? Kırmadan ya da kesmeden bir kola şişesine sokulur mu? Emin değilim.
Şimdi sorulara verdiğim bütün cevapları düşünüyorum, özümsüyorum ve bak bakalım doğru bilmiş miyim?
Tamam. Ya sen niye hiçbir şey bilmiyorsun? Lollipop. Gönder.
Tamam, iyi. Şimdi sen aklından bir şey tutuyorsun. Ben de onun ne olduğunu 20 soruda biliyorum. Ama bak, tuttuğun kelime herkesin bildiği bir şey olsun ha. Böyle kimsenin bilmediği özel bir isim ya da bir şehir olmasın.
Tamam, az önce biberon. Bu ne lan? Arkadaşlar hatırlıyorsanız bir önceki şeye biber...
Ha tamam yaklaştım.
Sus. Biberon demişti. Şimdi benim şeyimde biberon. Mikrodalganın içine evet sığar.
Evet. Tarlada ağaçta yetişir. Hayır. Evet. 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 Ya da yumuşak mı? Evet. Şey esnek yumuşak dedi. Biberon ucu olur ya böyle yumuşak esnek. Bebekler.
Bildim galiba.
Bu şeyin deliği var mı?
Den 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 den.
Evet bildim bildim. Ortalama bir yatak odasında bulunur. Yatak odasında biberon.
Ha tamam yaklaştım.
Çocukların yatak odasında bulunur.
Şimdi sorulara verdiğim bütün cevapları düşünüyorum, özümsüyorum ve bak bakalım doğru bilmiş miyim?
Gönder. Gönder. Ha hata kodu verdi şey. Artı bu bildi. Biberon.
Bildim bildim, yaşasın. <laughs> Hey işte bana boşuna akıllı çay bardağı dememişler.
Ha. Aynen aynen.
Şş, bir oyuna daha var mısın?
Yokum. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Görüşürüz. Bu arada Akıllı Çay Bardağı'nı 2-1 yendim. Görüşürüz.